Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler geldi. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel ve oyuncularımızdan gelen kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Barış Baktaş'ı ve Yağmur sevenleri videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Kan Çiçekleri'nin yeni bölümlerini nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda bize yazmayı ve dizimize destek olmak isteyenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.